Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli öğrencilerimiz, Silsiletül Lisan serisinin birinci kitabının dördüncü dersini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Bu dersimizi bir önceki dersimizde okumuştuk, tekrar etmiştik. Şimdi bunun anlamlarını veriyoruz. Zaten çok basit ve kolay bir konu. Burada Ahmet ve Rami ve Leyla konuşuyor. Bakalım. Ahmet, Esselamu aleyküm. Rami, ve aleykumusselam. Haza sadiki Ahmet. Haza bu, sadiki benim arkadaşım, Ahmet. Bu benim arkadaşım Ahmet. Sadik arkadaş, sadiki diye bu sonunda uzatıyoruz ya, bu da benim anlamına geliyor. Benim arkadaşım Ahmet. Haza diyoruz. Bu arkadaş erkek müzekker olduğu için haza dedik. Leyla ne diyor? Ehlen ve sehlen ya Ahmet. Hoş geldin ey Ahmet. Merhaba ey Ahmet. Rami ne diyor? Diğer arkadaşlarını da tanıtıyor. Haza Ömer. Bu Ömer. Ve haza bu da. Bak şu V'yi da diyebiliriz. Bu Ömer. Bu da Halid. Bu da Halid. Ve hazihi Leyla. Bak bu da Leyla. Ömer ve Halid için hazayı kullandık. Müzekker. Leyla için hazihi'yi kullandık değil mi? Haza Ahmet, haza Muhammed, hazihi Aişe, hazihi Hatice şeklinde. Ahmet ne diyor? Ehlen bikum. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz şeklinde söylüyor. E'idil hivara ma'a zemilik. Bu diyaloğu arkadaşınla beraber tekrar et. Burada haza ve hazihi'nin kullanım farkıyla ilgili bize bilgi veriyor. Unzur, bak diyor. Haza raculun. Bu adamdır. Bu adamdır. Adam için müzekker hazayı kullanıyoruz. Hazihi imraetun. Bu kadındır. Kadın için de hazihi'yi kullandık. Tamam. Erkek için haza, kadın için hazihi'yi kullanıyoruz. Burada başka bir örnek daha vermiş. Haza talibun. Bu erkek öğrencidir. Hazihi talibetün. Bu da kız öğrencidir. Bir kelimenin müzekker veya müennes olduğunu anlamamız için şimdilik genel bir kural olarak sonunda bu ta'yı merbuta, kapalı t varsa müennes. Bak hazihi imraetun. Hazihi talibetün.
Bunlar yoksa da genel olarak müzekker olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu hâzâ ve hâzihi'nin kullanımıyla ilgili bir alıştırma vermiş. Bunu ödev vermiştik, yapacaktınız. Ne demiştik? Hâzâ Ahmet, hâzihi Fatime demiştik. Bu ödevi yapmış olmanız lazım. Yapmadıysanız videoyu durdurun, yapın. Evet, size söylüyorum, mutlaka yapın. Ondan sonra buradan kontrol ediyoruz. Evet, yaptınız. Şimdi kontrole başlıyoruz o zaman yaptıysanız. Yapmayanlar lütfen yapsın. Yoksa onlar buradan fırça yiyecekler. E, muallimun, erkek öğretmen. O zaman ne diyeceğiz? Hâzâ muallimun. Tabibetun, kadın doktor. O zaman hâzihi tabibetun. Muvazzafun, erkek memur. O zaman ne diyeceğiz? Hâzâ muvazzafun. Bu erkek memurdur. Tabbâhatun, bu aşçıdır. Kadın aşçı. O zaman ne diyeceğiz? Hâzihi tabbâhatun şeklinde oluyor. Bakın dikkat edin. Hâzâ olmuş hepsi. Burada bütün kelimelerimizin sonunda ta'yı merbuta var. Hepsi müennes o zaman. Ne yapıyoruz? Hepsine hâzihi, hâzihi, hâzihi gelmiş. Hâzihi Fatimetun, hâzihi tabibetun, hâzihi tabbâhatun şeklinde. Burada ne yapıyorduk? Dinlediğimiz şeyleri yazıyorduk. Buradan iki tanesini yazmıştık biz. Siz yazmadıysanız tekrar önceki videoda dinleyip yazın arkadaşlar. Sonra buradan kontrol ediyoruz.
صباح،
Sabah nasıl yazılıyordu? Bu şekilde.
طالب،
Talib bu şekilde yazıyorduk. Tabib, tabib bu şekilde yazıyorduk.
طبيب،
Diğerlerini de yazdınız. Şimdi hem dinleyelim hem kontrol edelim.
مرحبا،
Marhaben. Hamse.
رجل،
Racul.
طباخ،
Tabbah.
صديق،
Sadiq.
اسم.
İsim şeklinde ne yapıyormuşuz? Bunları tekrar ediyormuşuz. Şimdi sonraki alıştırmamızda ne istemiştik? Üktüb mâ ye'ti tahte suratil münasibe. Şu gelen cümleleri aşağıda uygun olan resimlerin başına yazıyoruz. İlk ikisini yazmıştık değil mi? Mesela hâzâ sadîkî Bilal. Hâzihi hiye afen Leyla talibetun cedide şeklinde. Diğerlerini de yapın. Ondan sonra buradan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yapmadıysanız hemen yapın. Yapanlar kontrol etsin. Evet, diğer cümlelerde yazdınız. Şimdi onları da kontrol edelim. Burada ne yapıyorlar resimde? Ma'asselame ayrılıyorlar değil mi birbirlerinden? O yüzden ma'asselame diyorlar. Şuradaki resme bakalım. Bunlar da tanışmışlar. Teşerrafna, şeref duyduk. İsmi Bekir. İsmi benim adım Bekir'dir. İşteraytu burtukalen, portakal satın aldım şeklinde.
Hâzihi hakibeti. Bu benim çantamdır. Ene uhibbul halibe. Ben sütü seviyorum. Hâzâ beyti. Bu benim evimdir şeklinde. Evet, bu dersimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Görüşmek üzere. Ma'asselame.